Ee, şimdi şu durumu şöyle anlatayım. Ben e, bundan önce video çektim. İlk başladığım zaman. Tabi videonun e, o, o zamanlar e, ilk başta çarım bıraktığım zaman on üç leveldi. Sonra görev yapa yapa o şekilde video çeke çeke yirmi level yaptım. Tabi ilk videoyu izlediğim zaman görüntü kalitesinin, kalitesinin bu kadar kötü olduğunu anladığımdan dolayı ikinci videonun hepsini sildim. Hiç yapmadım yani, birleştirme, birleştirip bu şekilde hiç devam ettiremedim. Şu anda yeniden video çekiyorum. Tabi yirmi level olana kadar yaklaşık şöyle bir kırk beş elli dakika bir daha video çektim. Yani ikinci videomu. Tabi görüntü kalitesi iç taraftaki yazılan hiçbir okunmadığından dolayı e, tekrardan bu videoyu çek, çek, çekip bu videoyu katacağım. E, şöyle bir şey yaptım. on üçten yirmiye kadar e, kastım. E, onların hepsinde videoyu çekmiştim. yirmi levelde sonra demiştim ki yirmi levelden yirmi iki levele kadar e, düz bir şekilde kasacağım. Sonra yine tekrardan görevleri yapacağım. O şekilde devam edecektim. Şimdi bugün ne yapalım? Şimdi şey yapalım bir. E, pazarları gezelim. Neler var neler yok. Az çok da olsa şu parayı falan ben ilk videolarda göstermiştim. Ne kadar yaptığımı. Tabi onların hepsinde video çekmediğimden dolayı. Ben bu çarı dün açtım. Yani yirmi sekiz Haziran'da. Bugün yirmi dokuz Haziran. Bir gün geçti ve yirmi level oldu çar. Tabii ki hedeflerim, hedeflerimde ilk başta yetmiş beşe doğru kasacağım. Hiçbir şekilde yani devam edecek. yetmiş beşin de üstüne çıkacağım. Yani bu çar okçu olarak ben açtım, kasıyorum. Okçu olarak devam edeceğim. Hiç kimseden yardım etmeden, tek amacım hiç kimseden yardım etmeden kasmak. Yani yardım almadan kasmak, pardon öyle söyleyeyim. Yani yardım almadan o şekilde kendimi kasacağım. Ee, para konusunda, her şey konusunda hiç kimseden yardım almayacağım. Umarım bu şeyime de ulaşırım. Ee, hedefime. Nasıl kasıldığını da her şekilde bazı arkadaşlar biliyordur. Nice okçu kas kasanlar. Bazılarına ise e, önden hiç olmazsa fikir olur. Yani nasıl olduğunu anlam verebilirler.
O sayede hiç olmazsa onlara da anlayış olur nasıl kasacağım diyenlere. Ben ilk başlarda çok araştırmamı araştırdım. Herkes e, okçulardan, yani şöyle bir şey zihniyet var. Kolay kolay okçu kasamazsın gibisinden. Ben bunu size tek başımıza, yani nasıl olduğunu tek tek size göstere göstere gideceğim. Serverimiz Bozgeyik. Eğer gelen olursa, yeni başlayan olsun fark etmez. Ee, yardım etmeye çalışırım. Elimden geldiği kadar yardım ederim. Ee, yardıma da ed- ederim de. Genellikle Mavi Krallık'tayım zaten. Genellikle buralarda dolaşırım. Genellikle video çekerim. Ee, o şekilde devam ediyorum. İki gün oldu daha başlayalı. yirmi level oldum. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, nasıl kasıldığına dair herkes tek tek zaten görecek. Bunlar da herhalde okçu. Hı hı. Evet, bunlar da okçu. Tabii biz hiçbir şekilde e, şey almadan, destek almadan çar kasıyorum. Yani sıfırdan başladım bu servere. Herkes tabii şimdiye kadar bayağı şeyler oldu. Yardım açtı falan. Şu an şunları ben izle, izleyeyim bakayım nasıl olacak. Şu adam bayağı dayanıklı. Düşman Sarı Krallık'taki. Çünkü kaç kişi yatırmaya çalıştı, yatıramadı da şu Lamos geldi bak. Lamos çok iyi. Lamos sağlam. Ya bu bak şimdi çift el takıyordur. Koşa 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 koşa. Şimdi çift el taktığından dolayı herhalde çift el Lamos'u da alacak. Genelde öyle oluyor. Bu kadar kaçarsa hemen biz yattık. Şu Lamos şimdi onu yemesi lazım. Ya ben dünden beri hani iki kere gördüm bu Lamos'u. Bayağı sağlam bir karakteri var. Sağlam bir çarı var. Öyle bir çar yapmış adam. Bakalım adam hala daha yatmadı. Adamın da ha yattı. Adamın da iyi savunması var herhalde ya. Evet, şimdi tekrardan kendi şeyimize dönelim. Şöyle bir ee, şunlar mesela bilgelik iksirlerini hala daha hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. İleriki zamanlarda katta kasılacağım zamanlarda bu iksirleri kullanacağım. Çırak sandığının on seviyesinde şu altındaki atı verdi. İsmi Apollosa Mühürü. altı günü var daha. Ben tabi yirmi beş olduğum zaman atımı alacağım. Ee, at madalyonum var. At madalyonumla atımı alırım. Sonra teker teker atı level atlatacağım. O şekilde devam edecek. Sonra otuz beş olduğum zaman atımı zırhlayacağım.
Devam edeceğim. B K okutacağım. Sürekli B K'lar okutacağım. Dönüşüm B K'sı okutacağım. Ee, yetmiş beşe kasacağım. yetmiş beşten sonra ya bunların hepsini tek başıma yapacağım. Hiçbir şekilde destekten almayacağım. Kimseyi burada tanımıyorum. Şu anda da kimseyi de hani ta-, tanımışlığım falan da yok kimseyle. Kimse de bana item yardım falan da yapamaz. Şunlara şöyle bakalım bir. Dönüşüm B K'lar mesela ne kadar gidiyor onlara bakacağım. Bak, ileri dönüşüm iki yüz yirmi ikiye katmış adam. Bakalım başka ne var. Tabii buna bakamayız. Ee, bakalım bir. Değil, hiç şey B K'ları da hiç görmedim. Okçu B K'ları da hiç görmedim. Neyse. yüz kremi yüz K'ya katmış falan filan. Şu bey pazarına bakalım. Şunu da geçelim. Durmadan ee, ok, ok dişini üç yüz K'ya üç yüz doksana koymuş. Durmadan ben video alırım. Eğer oyundan da bir kişiler gelmek isterse herhangi bir film atmaları yeterlidir. Cevap verecek, vereceğim yani. Ya maksat eğlence olsun ama zamanla ya zaten karakter gelişecek zamanla. Zamanla hepsi olacak. Oyunda sadece konuşma, muhabbet maksat. Tek şeyimiz o yani. Nasıl ne kadar gidersek gideceğiz. Şunlar mesela artı üç elli kaya falan filan. Bunları da geçelim. Ok dişi mesela üç yüz doksan K. Yani ok dişi üç yüz doksan K'dan gidiyor. Yani şimdi ok dişi görevini de yapacağız. Genellikle herhalde o piyasası o şekildedir. Daha iki günlük olduğundan dolayı piyasa araştırıyorum. Zehirli oku kaça koymuş? yüz K'ya koymuş. Şu anda alsak da bir iş yani master olacak ondan sonra. Şu anda alsak fazla bir iş yapacağını zannetmiyorum. Bir de dönüşüm B K'yı mı görmedik biz? Hiç karşımıza çıkmadı. Böyle geçelim. Ee, şöyle bakalım etrafa. Evet bak şurada işimize artı dokuz, iki bin yetmedi. Artı üç hız taşı bası otuz beş yemek atmış adam. Çok uzak atmış yani. Ama artı üç hız taşı olsun yani yine de şey var. kırk beş yemek bunu katmış oklara karşı. Artı dokuz, doksan dokuz yemek bunu katmış. yüzde on kılıç var.
Şöyle sersemlikli, yarı insanlı, yarı insana düşük. Çift el, bıçak, kılıç, bu da artı yediymiş. Artı dokuz, altın kol, yapıya karşı dayanıklı yüzde on. Kılıç delici ama hepsinin şeyi düşük. Alınacak bir şey değil yani. Şöyle bakalım başka. Şöyle bakalım bakalım başka ne var. Geçelim bunu. Şuraya bakalım. Artı dört çizme. yetmiş M'ye katmış. Geçelim bunu da. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer oyunda olur ya gelirseniz, oyunda selam verirseniz karşılaşırız. Ee, konuşuruz, fark etmez. Zaten yakında tekrardan, yarından sonra tekrardan kasmaya başlayacağız. Videolu şekilde kasacağım. Bugünlük sadece konuşma amaçlı bir bu şey videoyu çekiyorum. Çünkü bayağı yani gitti yani benim e, kaç tane yedi levele yakın kasma çağrı çağrı şeklinde gösterdim. Hepsi gitti. Bayağı onlara üzüldüm yani. Sonuçta hepsini tek tek çek, çektim kastım. Bayağı sıkıntı oldu ama sıkıntı yok. Devam ederiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Nasıl olduğunu siz de yakında zaten görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyoruz. En kısa zamanda tekrardan video atacağım. Tekrardan buluşuruz. İyi günler.